Canlıların temel bileşeni olan organik moleküllerden nükleik asitlerdeyiz. Nükleik asitlerin özelliklerini, arkasından e, yapı taşı olan nükleotitlerle ilgili bilgiler vermeye başlıyoruz. Sevgili gençler, nükleik asitler canlıların hücre, canlılarda hücrenin yönetimi ve kalıtımı olmak üzere görev üstlenmiş birimleridir. Bu birimler iki tiptir. Birisi D N A, diğeri R N A. Açılımları da deoksiribonükleik asit ve ribonükleik asit olmak üzere. Nükleik asitlerin yapı taşını nükleotit adı verilen bir e, birim oluşturuyor. Birazdan o birimin özelliklerini gösteren bir şeklimiz var. Üç temel kısım var. Onları hemen iletelim sizlere nükleotitin. Azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve fosfat grubu olmak üzere üç birimden oluşuyor. Şekil üzerinde de gösterecek olursak azotlu organik bazımız şurası. Nükleozit diye adlandırılıyor. beş karbonlu şekerle birlikte tabii ki. beş karbonlu şekerimiz D N A ve R N A'da farklı olduğu için riboz ve deoksiriboz. Azotlu organik bazlarımız pürin ve pirimidin bazları olmak üzere iki çeşit. Fosfat dediğimiz fosforik asitimiz de tek çeşit olmaktadır. Tabi aralarda bağlantı bölgelerdeki bağlar da bizim için önemli. Glikozit ve ester bağı nükleotitin yapısında bulunan e, birimlerdir, bağlardır diyoruz. Şimdi bu birimlerin özellikle nasıl özelliklere sahip olduğuna bakalım. Nükleik asitlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot molekülleri ve fosfor elementi bulunuyor. Tabi bir geriye dönecek olursak buradaki azotlu organik bazımız ve şekerimiz organikken fosfatımız inorganik diyoruz. Şimdi nükleik asit nükleotitten oluşmuş bir polimer. Yapısında yağ veya protein bulunmaz. Peki devam ediyoruz. İki, içerisinde bulunan azotlu organik bazları ikiye ayırmıştık. Pürin bazları ve pirimidin bazlarıydı. Pürin bazları çift halkasal yapılı. Bunlar adenin ve guanindir. Pirimidin bazları ise tek halkasal yapılı olan sitozin, timin ve urasildir. Belki, e, belki baz olarak çeşit sayısı bakımından e, adenin, guanin, sitozin, timin ve urasil olmak üzere beş çeşit. Ama nükleotit dediğimiz zaman şekerler de farklı birimler oluşturduğuna göre buradaki dört artı dörtten sekiz çeşit nükleotitimiz vardır diyebiliriz. Peki D N A'nın yapısında bulunan bazlara baktığımızda adenin, guanin, sitozin ve timindir. Burada halka içine aldık çünkü timin sadece D N A'da bulunur. R N A'nın yapısında adenin, guanin, sitozin ve urasil olmak üzere dört tane bazımız, nükleotitimiz var ve urasil nükleotidi de sadece R N A'nın yapısında bulunmaktadır diyoruz.
Devam edelim. Özelliklerini vermeye. Deoksiribozun ribozdan farkı nedir diye şeker olarak baktığımızda deoksiribozda bir oksijenin eksik olduğunu görüyoruz. Nükleotitler D N A, D N A'da pürin bazlarını, e, pirimidin bazlarına karşı karşıya gelecek şekilde, yani adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde dizilmişlerdir. Karşılıklı dizilmeler sırasında aradaki bağın adı hidrojen bağıdır. Yukarıdan aşağıya dizildiğinde şeker fosfat bağları olarak e, karşımıza çıkıyor ve şeker fosfat bağlarının diğer bir ismi de fosfodiester. Şimdi isterseniz bununla ilgili bir örneğimiz var. Hamle ikimizde hemen örneğe bakalım. Bakın D N A'nın kendisini düşündüğümüzde adenin parçası, e, nükleotidinin karşısına timin nükleotidi gelmiştir ve arada da ikili hidrojen bağı vardır. Guanin sitozin arasında yine çeşit olarak hidrojen bağı ama adet sayısı üçtür. Bir de yukarıdan aşağı demiştik. Şeker fosfat bağları, bakın burası. Şöyle fosfat ve şeker yukarıdan aşağıya diziliyor. Şimdi sorumuz e, inceleyelim. Yukarıda nükleotitlerin D N A üzerinde karşılıklı ve yukarıdan aşağı dizilimi gösterilmiş. sekiz nükleotitten oluşan bu D N A parçasında toplam kaç hidrojen bağı vardır A şıkkımızda ve toplam kaç adet şeker fosfat bağı vardır diyor. Şimdi sevgili gençler, toplam kaç adet hidrojen bağı vardır dediğinde ben ikili ve üçlü olan bağları sayıyorum. Toplamını hemen karşısına yazıyorum. Bakın adenin timin e, arasında ikişer tane var. İki taneden dört hidrojen bağı yapar toplamda. Guanin sitozin de ikişer adet ama üçerli bağdan toplam altı yapar. D N A nükleotitinde toplam on hidrojen bağı bulunur. Zincirleri yukarıdan aşağı incelediğimizde bir zincirde ne kadar nükleotit varsa ki n kadarsa n eksi bir kadar da şeker fosfat bağı var. E, iki zincir olduğuna göre n eksi bir, n eksi bir olmak üzere toplamda dört eksi bir, üç, üç, altı tane toplam şeker fosfat bağı bulunuyor bu D N A'mızda diyoruz. Evet sevgili gençler, biliyorsunuz e, Tammat kitaplarımızda e, konu anlatımında hamle bir, hamle iki, hamle üç var. Bir de konuyu anla, iki de özeti özetleyen bir örneği incele. Sonra üçüncü hamlemizde de diyoruz ki bir de sen dene. Öğrencilerimiz buradan çok istifade ediyorlar. Hemen bir de sen denenin birinci sorusuna bakıyoruz. Pürin ve pirimidin bazları birbirine karşılıklı bağlayan bağın adı nedir? Gençler, karşılıklı D N A'daki bağın adı hidrojen bağıydı. Cevabımız Adana. İkinci soru, D N A'yı oluşturan yapı birimlerine ne ad verilir? Her biri sanki bir organizmanın hücreleri gibi. D N A'nın hücreleri de nükleotitlerdir. Biraz önce geniş geniş onun özelliklerini de göstermiştik.
Üçüncü sorumuz D N A'ya özel olan nükleotit çeşidinin karşısına gelen nükleotitteki baz çeşidi hangisidir? Burada tabii soruyu iyi okumak lazım. D N A'ya özel timindir. Onun karşısına gelen de adenin bazıdır diyoruz. Evet, yanılgıya düşmemek adına. Dördüncü sorumuz hangileri nükleik asitlerin temel görevi değildir diyor. Hücrenin yönetimi ve kalıtımı nükleik asitlerin temel görevi. Ama salgı üretimi nükleik asitin temel görevi değil. Yalnız üç. Sadece R N A molekülünde bulunan azotlu organik baz ve onunla bağ kuran beş karbonlu şekerin doğru verildiği şık hangisidir demiş. R N A'da e, kendine has molekül olan azotlu organik bazımız urasil. Onun beş karbonlu şekeri de ribozdur. Sevgili gençler, cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuz ve son sorumuz R N A ve D N A'ya ait iki nükleotit arasında ortak özellikler neler olabilir? Her ikisinin nükleotitlerini çizdik. Burada dikkat ederseniz ortak özelliklerinde fosfatı mineral olarak yazabiliriz. Glikozit ve ester bağlarını yine yazabiliriz. Adenin, guanin, sitozin organik bazı diyebiliriz. Bakın, organik baz. Bunun haricindeki deoksiriboz girdiğinde nükleotit yanlış bir cevap olur. Bir de beş karbonlu şekere sahip olmaları ortak ama riboz deoksiriboz dediğimizde fark oluşturacaktır diyoruz. Sevgili gençler, nükleik asitlerle ilgili ilk kısmımızı tamamladık. Hepinize iyi günler diliyorum.